Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'ın şeyini oynayacağız. Son bölümünü oynayacağız. Artık finale geldik. E ben söz vermiştim. Ama işte siz part part izlemiştiniz. Ben tam video yapmıştım ama işte e, kayıt bölmüş o videoları. Ben eşi ayısını kurtardım. E, paralı ayıyı kurtardım. Şimdi sıra geldi kovana.
Çocuklar eğer senin dediğin gibi dışarıdan eskort getirilirse ve
Aa, dur. Ne düşünemedim ki. Maalesef reklam izleyeceğiz.
onun yanına verilmesi lazım.
Arkadaşlar özür dilerim, kesmeyi bilmiyorum. Ondan dolayı izleyeceğiz.
Almaya. Her zaman aldım, almaya da devam edeceğim. Kimse
Hocam yani ben bunları istemiyorum.
kusura bakma. Elimde benim
Ay tipe bak ya.
yazışmalar var yani. Senin bir aparta gittiğini, adı var benim
İstemiyorum bak. on beş saniye vermişler bile.
telefonu da burada. Hepsi benim apartın adı.
Ya yeter yeter.
Dolayısıyla çocuklar
Aha oldu.
bile versin.
Sonunda be ya. Tamam artık diyor. Tamam.
En yakın arkadaşım
Çünkü ben bu oyunu bir kere bitirdim. Ama sizler için yapıyorum yani. Evet. Ha, ne diyormuş? Öleceğim. Ha, ölmedim. Ee, kovanın girişi izinsiz girmek yasak. Çok ne diyor? Arı mümkün görünmeyin. Arı mümkünse bizde ne alakası var? Bilmem. Bir teoriye göre şurada aa vallahi buton varmış. Neyse onu da şey yapacağım. Dur bir bakayım. Vallahi var. Ama ben e, ne olacağını bilmediğim için oraya gidiyorum. Bismillah. Kovana giriyoruz.
Diyor ki bana benle neden beraber oldu diyor. Neden bir araya geldi diyor. Şimdi
Evet. Burada mor ayı vardı. Zaten ben buralara geldiğimde geçmiştim. Ay. Neden kasıyor ki? Ay öleceğim. Ölüyorum. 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 Ben bir ses açayım. Dur aç şunu. Ay dur. Heh. Yeter. Heh. Tamam. Diğer zaten şeyler varmış. Burada acayip ay, e, mor ayı geliyor. Yemin ederim çok ayı geliyor. Bakın çok ayı var. Bir onun üstüne binmeye çalışıyorum. Evet. Arı var.
Nereden lan burada? Gelsinler. Ben şuna. İyi gidiyoruz. Yok, ay öleceğim. Öleceğim. Öldüm ya. Nasıl geçiyor? Arı gel, arı, arı, arı. Ay. Evet. Üç. Şöyle. Arı gelsen. Arı gelsin. Hemen. Evet, girdim arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan mı gideceğiz? Herhalde buradan gideceğiz. Şimdi altından alacağız. Aa, öldüm. No. Tamam, gidiyor. Neyse. Dur lan. Dur. Dur. Yok. Video çekiyorum da. Ah. Video çekiyorum. Video video. Acıktım ama video çekiyorum. Acıkmadım. Ah. Kendime kendime izin vereyim arkadaşlar. Siz gelmeyen yok mu? Neyse. Geleceğim. Uy. Oley. Aa, kaçıyorlar. Ne diyor burada? Mavi hediye bitti. Ayılar berbattır ama belki senden fazla ben arıcılık yapıyorum. Ne diyor? Bir yardım için kurtardım. Sekiz ay mı? E kurtardım hocam. Ay. Türlü. Lan takmışım lan. Neyse görüyorum kendimi. Bir tık e, onu şey yapmamız gerekiyormuş. Teşekkür ederim. Üstünerdeyim yani. Bunun görevi var. Ben biliyorum. Ee, nasıl biliyorsun ya? Bir de söylesene. E çünkü ben bunu bir kere bitirdim.
Ee, buradan çıkacaksınız arkadaşlar. Bunun üç tane level'ı var. Birisi yeşil, birisi turuncu, birisi de kırmızı. Bunun üstüne atlayacağız arkadaşlar. Gelsin bir. Artık gelmeyi bir öğrenebilsek. Bir de gelsin o. Böyle üstüne atlayacağız. Ay öldü. Ana. Ay çarptım ya. Ee, nerede? Ha şuraya yanlış yerde zıplamışım. Heh, burada. Tam burada bekleyeceğiniz, gelince pat. Yani üç seviyede şey yapacağınız. Neyse kalbi sonra alırım. Şimdi bak orada zıplayacak ya. Ha tamam. Şimdi o kalbi al. Al. Geliyor yalan. Tamam şimdi burada heyecanlanmayacaksınız geliyor diye. Tamam gelsin. Aldım. Tamam geliyor. Yani biraz zor bu seviye. Aa, geliyor. Tamam. Gelsin bir. Ve bitti. Aferin arkadaşlar. Aa, geldi. Evet. Çok kısa sürdü değil mi arkadaşlar? Ama merak etmeyin daha çok var yani. Öldüm. Neden düştüm? Ha dur. İşte biraz sakalım da. Hmm, şuradan zıpla. Şuradan zıpla. Neden altın topluyorum ki? Yani şuradan çık. Geldim. Hmm. Ee, herhalde dur. Hmm. Evet oradan zıplamıştık gördünüz mü? İşte orada. Şimdi öleceğim. Oley! Çok güzel yaptım. Uy, zıplıyorum. Çok güzel çıkıyoruz. Uy, çok yapıyoruz. Neyse hadi ben çıktık.
Emniyete gidiyorsun, okul emniyete gidiyor. Ben emniyete gidiyorum, emniyet diyor ki işte ben bu şeyden dolayı bir işlem yapamıyorum.
Evet. Geldik. Abi.
Ben
Merak etmeyin yani arkadaşlar. Şimdi.
Ya çocukları ben görüyorum. Çocukları yani okulda
O kim lan? Abi Aaron'un kardeşi bu. Ee, şey postası var bunun. Sen, ben de seni bekliyordum Byron. Tekrar karşılaşmak için ne güzel. Ayıların sırf çabalarını ayıların sırf çabaları yok etmek için serbest bıraktın. Krallığın ayı, ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz gücü geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostların başarı, barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlara eşit olarak yaşamak istiyor. Bu çok acınası ne hırsızlık, hırs, hırsızlık. Sen bile öz kardeşim bana ihanet ettin.
Kernel oldukça harika, kernel oldukça harika değil mi? Güçlerini, güçlerini kraliçe Beyrit Bey, Bey'i ara atreceyi kontrol etmek için arılarını ele geçirmek için kullandı. Bu sihirli eserlerin deneyimlerim devam etti ve şimdi onu herkesten daha iyi anlıyorum. Artık ayıların zihinlerini kontrol edebiliyorum. Artık burada olduğuma göre insanı bastırabilirim. Kımıldama, acımayacak muhtemelen. Oh, böyle sıyrılıyordu, sıyrılıyordu. Vay canına, çok yakında. Güzel reflekslerin kar refleksler kardeşim. Görünüşe göre o lazer sana dokunar, dokunamayacağım ama belki kraliçe Beycice seni sakinleştirebilir. Ay işte geldi ya. En zor seviye arkadaşlar bu. Bu şimdi şuraya saldırdı. Bak. Şimdi şuraya geldi. Şimdi böyle yaptı ya. Gel buraya. Tamam. Şimdi buraya gelecek. Tamam. Merak etme. Gel. Uy, çok güzel sıyrıldı. Gelme lan. Ay öleceğim. Neyse canım vardı. Ay öleceğim. Oley, bir canım aldım. Tamam düştüm. Öldüm ya. Arkadaşlar böyle görüyorsunuz ya. Evet öleceğim. Öldüm, bir düştüm. Evet arkadaşlar son dokunuş kaldı. Evet. Öldüm. Heh, düştüm. Heh. Geldim arkadaşlar. Kalbimiz var. Evet. Hiç ölmeden geçtik. Vay canına değil mi arkadaşlar? Artık kaçamazsın. Aa, tuttu bizi. Lan bize sıkacak.
Lan sen yine buraya mı geldin?
Aha. Abu.
Niye buraya geldin?
İyi ki sırt, sırt çantası ile iyi ayarlanmamış. Oh hayır hayır hayır, çok yanlış gitti. Aha, şişlik bak. Neyse şişlik. Aa. Şimdi nereye gideceğimişiz?
Lan cipsi.
Aa, bu ters çevirdik. Oo, altı canlıyız oley. Güzel.
Aa, bir şey var.
Bu ne lan?
Para para.
Aa, dur. Ee, bakın arkadaşlar böyle yapıyor. Lan nasıl? Nasıl gireceğim? Hmm. Zıplayamıyorum ki. Dur bir yere gidelim.
Bence bir yerden nereden geleceğiz?
Böyle tam ters gidiyoruz.
Bak burada ee, arı gelen çocuk.
Dur ya, neredeydik? Evet arkadaşlar şimdi labirent gibi gezeceğiz her yerde.
Bence nereden çıkmayı biliyor musun?
Hmm. Hmm.
Çıkmayı biliyor musun sen? Bence
Hmm.
herhalde bunun içinde.
Şimdi biz arkadaşlar ne yapacağız?
Yukarıda işte.
Of, ne yapacağız?
Heh, burada.
Aa, geldik, bulduk arkadaşlar.
Sakın düşme.
Eğileceğim. Bakın arkadaşlar böyle gideceğiz. Şimdi bunu öldürelim.
Arı be.
Lan. Nasıl gideceğim? Aa dur, gidecektim. Dur. Hop.
O sana.
Hop.
Böyle işte. Lan bana sen burada mısın?
Evet.
Büyük bir arı gelecek.
Evet. Dur. Hop. Pozitif. Tamam, pozitif diyecektim. Hop.
Ne?
Şimdi seçilik, tamam, gerçek savaş başlasın diyecek. Evet. Geldik. Tamam seçilik gerçek zaman.
Ya sen o zaman da büyük arıyı gördün mü?
O zıplayacak. Aa dur. Aa vurdu bana.
Büyük arı nerede?
Gel buraya. Ay. Tamam, aldım onu.
Lan büyük arı nerede?
Oy. Attım. Evet, şimdi Byron gelecek. Dur bak şimdi bakın. Ben kendi yapıyorum.
Allah be. Allah Allah Allah.
Ay öldüm, vurdu bana.
Olsun olsun olsun.
Lan niye vuruyor bana? Nasıl vuruyor lan?
Olsun.
Ver lan.
Ay.
Git şuradan. Lan Byron'un kardeşi.
Oo.
Huu.
Aycan beyaz.
Byron'un kardeşisi. Lan.
Gitti.
Ay geldi.
Allah beyaz ben de. Ne yapıyor? Gidin lan. Oo. Gitme, gitmemiz üzere.
Lan. Bunlar niye bozuk geliyor?
Çünkü öyle, çünkü bozuk, boz, bozuk veriyor bence.
Takip edeceğiz. Evet. Tamam gelsin.
Bunlar, bu beni ne yapıyor bize bu?
Evet şimdi döveceğim.
Sen döveceğiz lan.
Ee, o bu dur etiyormuş. Unuttum ettiğini. Ee, arkadaşlar ben bunu bitirdim, hatırlatayım. Aa bu dur vurdu bana. Adam öleceğim.
Üç canım az.
Aa bu vurdu bana. Git lan.
Alsana.
Dur lan. Lan son can. Öldüm ya. Arkadaşlar öldük.
Kontrol noktasına gidelim.
Lan seni öldüler işte tam.
Ay mükemmel.
Kırışıklık karşıtı bakım rutininiz artık dört kat daha güçlü.
Hocam ya.
Glycostop içeren yeni Nivea Q on çift etkili serum, cildin kolajen seviyesini korumaya yardımcı olur.
İstemiyorum reklam reklam. Sen bizim şeyimiz değilsin.
Gündüz bakım kremi.
Neymiş?
Şeyimiz. Kalbimiz. Gittiyse çok üzülürüm ya. Kapat. Heh tamam şimdi tamam. Tamam gel tamam.
Üç canım var.
Evet maalesef üç canımız var. Tamam gelmesini bekleyeceğiz.
Al sana. Al şurada kendileri de yapsana.
Aa geliyor. Ama vurdum.
Araba havayı ne?
Aa düştüm ya. Aa. Ay geliyor.
Al sana.
Hop.
Hop. Lan düşme.
Tamam gel. Aa, tamam gönder.
Al sana.
O baldı. Gel buraya. Ay öleceğiz.
Düşme. Düşme. Al sana.
Hop tamam vurduk. Tamam şimdi. Nereden gelecek? Hı. Gel bak şimdi.
Al sana.
Bakın arkadaşlar böyle iteceğiz.
O zaman burada bir şey yok mu?
Bana size vurmamaları lazım. Vurmaması. E biz niye itemiyoruz? Hop dur.
Yere düşsene artık.
Düş, düştü.
Yere düşme, düşme, düşme.
Tamam gelsin o.
Lan alır alana geçiriyor bu.
Tamam şimdi o kalbin yanında kalacağız. Bizi, bizi gebermesin diye. Hadi. Aa dur öldürdü beni.
Bak gidersin zaman böyle.
Dur.
Şimdi bir adı var nerede?
Üç. Öleceğim, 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 öleceğim. Tamam buna dikkatliyiz. Öleceğiz, öleceğim. Ben öleceğim.
Sakin ol diyorsan sakin.
Arkadaşlar öleceğiz.
Bir daha böyle yaptı.
Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli, çok dikkatli. Emin aferin Emin sana. Dikkat, dikkat, dikkat. Evet, aferin bana.
Ben abi göbekli. Emin abi.
Lan öleceğim. Niye aldın ki Emin ya? Ay, nasıl arkadaşlar ölürüm?
Göbekli. Buna penguen civciv göbekli mi?
Eh, ölsün. Hayır lan öldüm. Niye düşüyorum Emin ya?
Emin düşüyor.
Aa, dur tamam. Bir can var. Vuruyor böyle.
Emin şimdi düşmedi.
Evet. Tamam. Aa, öleceğim. Öl. Düştü.
Tamam gel buraya. Gel buraya benim. Benim kardeş gel. Gel şuraya. Böyle öldü. Tamam gel şuraya arılar. Ve tamam öldürdüm. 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 Dikkatli ol. Dikkatli ol benim. Aferin bana. Aferin. Oy.
Aa!
Oy. O, tamam. Biz bunları iki kere vurursak şöyle. Oy. Lan nasıl lan?
Aa!
Dırın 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 dırın. Öleceğim. Ya nasıl? Arkadaşlar vurmadım mı ben?
Oldu.
Arkadaşlar vuruyorum. Allah Allah. Dur lan.
Şimdi ben
Acaba yeniden mi başlatsam? Aa, dur gel be. Nasıl lan? Ona değersek bile mi oluyor? Ay senin o nasıl bir şey? Tamam atacağız maalesef. Dur.
dikenleri döksene.
Attım. Hop hop hop. Tamam at. Attı.
Yok yok yok.
Bize gerçek gücünü gösterdi.
Hiç
Evet düştü. Tamam.
Ben bir daha düşünsem üçüncü olurdu.
Lan oğlum niye? Arkadaşlar ben vurmuyor muyum? Dur gel.
Gelsin de o bizi dövemez. Oo.
Yeter. Hayır. Arkadaşlar vurdum değil mi?
Evet.
Allah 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 Allah. Ay yüce Allah'ım yardım et bana ya. Close. Kapat ya.
Ben bence bizim üstüne kalbimiz gelsin.
Uf, tamam. Bu sefer uğraşmayacağım. Şöyle. Heh, tamam oldu. Gel. Heh, tamam vurdum.
O zaman kapılar üstü aldım mı yine?
Gelsin. Tamam vur. Gel. Gel buraya.
Ben kapılar üstü aldım.
Lan. Elma topları ona, ona göre geliyor.
Hı hı.
Vuramadı bana. Ha, dur geliyor. Hop.
Hoppa, o, bizi dövecek misin? Oo.
Ben seni deli iterim.
Hoppa.